Ben hala kendimi kötü hissettiğimde böyle gözlerimi kapatıp ilk gençliğimizi düşünüyorum. Güzel günlerdi ama değil mi? Yani siz de hatırlarsınız tabii.
Hiç unutmadık ki.
Tabii şanslıydık biz. Çocukluğumuzu güzel geçirdik.
Aa, çocuk olan onlar da Orhan. Biz bayağı gençtik ama yani.
Allah Allah, ne alakası var canım?
Biz de bebek değildik herhalde.
Bilmiyorum, belki ben gurbette bırakmak zorunda kaldım diyedir çocukluğumu. Sen de özlemişsindir Orhan. Sen de uzaktaydın.
Tabii özledim de büyümek de hiç fena bir şey değil aslında. Yani insan bazı şeylerin kıymetini daha iyi anlıyor.
Evet. Tatlı isteyenler.
Ben alırım.
Siz?
Olur, olur.
Tamam.